Merhaba arkadaşlar, Caturanga T V'ye hoş geldiniz. Bugün yine Lichess üzerinde bir maç yapacağız ve Canberk oynayacak.
Ben oynayacağım. Uğur gömecek.
Ben ee, gömmeyeceğim.
Gömeceksin, gömeceksin.
Her zaman olduğu gibi destekleyeceğim.
Aramaya başlayalım. Hemen de geldi.
Hemen hemen de geldi. Chess Lollipop e, güzel bir isim.
Chess Lollipop çok güzel bir isim.
Chess Lollipop çok güzel bir nick. E, ablamız. Abladan abla zaten hani belli.
Ablamdır.
Hani bir erkek <laughs> Lollipop gibi bir isim koyarsa sıkıntı var.
<laughs> Sıkıntı var orada.
Bilmiyorum ya, ben bir erkek olarak Lollipop ismini koymam. Lollipop.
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 Lollipop oynamıyor yalnız.
Lollipop oynamıyor.
Ama başka bir maça geçelim.
Başka bir maça geçelim. Lollipop.
Lollipop niye oynamadı biz bilmiyoruz.
Lollipop oynamadı. Irina Baraeva gene bir Aa, Rus abla Irina.
Yine bu, bu da bir hanım arkadaş. Bugün bugün geliyor, akıyor bu akşam maşallah.
Bugün ablalar geliyor.
C dört E altı Nimzo Int oynayabiliriz. At C üç gelirse.
<laughs> Arkadaşlar bakın.
O zaman Vezir Int oynayalım.
Çok açık bir net, net bir şekilde ee, şu anda belirtiyorum size. Irina dururken ben Canberk'i tutmam.
İşte, haklısın.
Irina'yı tutmak istiyorum.
Ben de yerine tutuyorum zaten abi.
<laughs>
<laughs>
Irina. Irina Baraeva.
Vezir beş tutalım.
Irina'yı tutuyoruz.
At E beş gelebilir. At E beşe de C altı ve at D yedi hamlelerinden bir tanesini yapmam lazım.
Irina Baraeva.
Bakalım. İşte yani zaten ya öyle bakayım dedim ya, kesin Rus'tur da.
Rus. Nereli olacak yani?
Elim ayağım dolaştı. Atı falan böyle titriyor elim. Ata basamıyorum abi. <laughs> At D yedi gelelim.
Aa, Irina. Ben Irina'ya yazacağım. Diyeceğim böyle böyle çok güzel bir videonu çektik. Özel olarak Rusça'ya da tercüme edeceğim.
Tabii.
Yani desteğimizi moral, motivasyon olarak onun yanında olduğumuzu görsün.
Tabii. E, Irina'nın kanalımıza abone olmasını çok isteriz.
Aa, Irina. Irina kanalımıza abone ol. Yezne Irina. <laughs> Subscription.
<laughs>
Aa, Irina. Doğru, doğru hamle, doğru hamle, doğru hamle.
Sana güvenmiyorum şu an. Beni tutmuyor çünkü.
Seni tutmuyorum ama doğru hamle yani. Doğru hamle de doğru hamle deriz. Ama gidip onu at G dört yerine
Nereye oynayayım? At G dörtte ne yapacağım? Ne?
yine aynı şekilde basıyorsun.
Nereye basıyorum? E beşe mi? E böyle yapacaktı.
Evet.
Sonra H üçte kovacaktı beni.
Olsun.
Şimdi at C beş yapalım.
At C beş yap. Irina'ya fazla saldırma. <laughs>
<laughs>
Irina. Aa.
Bir de düşünsene yüz kiloluk birisi çıkıyormuş da. O kadar şey yaptık.
Ya çıkamaz zaten, tabiatına aykırı.
<laughs> Irina yüz varsa mümkün değil diyorsun.
Bunların gene <laughs> hani sarışın mavi gözlü, efendime söyleyeyim, ee, bir Kamerunlu varsa yüz kiloluk bir Irina abla da vardır.
Alalım. <laughs>
Kamerun'a da selam olsun.
Kamera, kamerada da selam olsun.
Kamerun'a da selam olsun. Oradaki bütün şeylere, kabilelere falan. <laughs>
<laughs>
Aa, Aa, Samuel Eto'o.
Samuel Eto'ya selam olsun ya. Zaten Eto'ya selam. Şimdi Vezir C yedi, kale A D sekiz gelmek istiyoruz. E şimdi ben burada C beş sürdüğüm anda rahatlayacağım. Bence Irina'nın, bak ona hamle önereceğim şimdi. C beş sürmesi lazım.
Irina C beş sür. Bu maçı kazan. Kazan.
Düşünüyor Irina.
Düşünüyor. Bak hem güzel hem zeki.
<laughs> Daha, daha ne, ne ararsan var ya.
<laughs> Hem de Rus. Satranç oynayan kadın zeki kadındır. Satrancı seven kadın zeki kadındır. Biz de zeki kadınlarla etrafımızda olsun istiyoruz.
Oo.
Aa, Irina kaleleri çiftleyecek. Çiftle.
C beş sürüşü.
Sür artık tabii. Kırmaz. Irina kırmaz onu.
Kırmaz mı diyorsun?
Kırmaz.
Bunu kırar mı?
Onu kırabilir. Onu kırabilir.
Peki burayı kırar mı Uğur?
Aa, Irina.
Irina. <laughs>
<laughs> Irina.
Irina çok düşünüyor ama ya. Bu kadar düşünmek.
Çok düşünüyor çünkü yani e, düşünen kadın. Tam da sevdiğim işte. <laughs> Biz düşünen kadınları severiz.
Vezir D iki veya Vezir D üç. Şimdi filimizi hissetti.
Aa, Vezir F üç yapsana. Vezir F üç ama yapamıyorsun şimdi.
Sen kaybetmemi mi <laughs> istiyorsun ya?
Evet, kaybetmeni istiyorum ama hani bilerek yapmadım onu. Dikkat etmedim şu anda filine.
Vezir C yedi, bunu tuttuk. Şimdi şahımızı yavaş yavaş merkeze taşımamız lazım.
Aa, Nigel gibi.
Nigel Short'a selam olsun gerçi. Çok bize selamlaşmak istiyor mudur onu bilmiyorum ama.
<laughs> Nigel.
A beş. B dört sürmesini engelledim.
Evet. Irina Barayeva.
Bir şimdi kadınla oynayınca bir sus pus olduk, farkında mısın?
Ya,
Muma döndük ya.
abla. Irina abla. Senin ablan yaşında Irina.
Ne, nereden biliyorum? Belki yirmi bir yaşında.
<laughs> Hayır değil. yirmi dört yaşında. Ee, sen Saint Petersburg'da yaşıyor.
Tamam, o, o da olur ya.
Ee,
Sen Petersburg değil mi? Petersburg mu?
Saint Petersburg.
E, hemen Irina'yı görünce hemen Petersburg'lar falan filan tabii.
<laughs>
He.
Şah yedi yap hadi. Madem o Şah F sekize geldi, Şah yedi yap.
Yok, B dört sürüşünü engellemek için file yedi yaptım. Şah sekizden de yapabilirim aynı şeyleri. Hatta artık şu D dikeyini de almam lazım.
Yapamazsın.
Irina bana D dikeyini hediye etti.
Aa, Irina'dan hediyeler geliyor.
Hediyeler verdi bana.
Çok düşünüyor yalnız süresi.
Süresi, süre sıkıntısı yaşadı. <laughs>
Vezir D yedi gelelim artık.
Rus alışveriş sitelerinde geziniyor bence şu anda Irina. Kendi <laughs> kıyafet bakıyor.
<laughs>
Sok değiş o kırış o vezirleri.
Yok yok, karışmayacağım.
Atlarsın. A üçe atlarsın kırıştıktan sonra.
Ben A dört tutmak istiyorum.
Oo.
Şimdi B dört sürdüğü takdirde bir tane geçer piyon yaratacağız. E, böyle piyonla alırsa eğer piyon yapısı bozulacak. Tamam, geçer piyon yaratalım hemen. Tamam, burada bir geçer piyonumuz var. Peki ne işe yaradı bu?
Hmm, hiçbir fikrim yok açıkçası.
Vezir C altı gelelim. Şimdi B altı piyonumuzu da korumuş olduk.
Korumuş olduk değil. Zaten fil boşta kalıyordu D ikideki. Alamıyordu.
Şu an, şu an hiçbir şey göremiyorum.
Aa.
Irina. Bir H beş sürelim ya.
Bir H, H, H beş sür bir tane.
H beş.
H beş.
Rusça notasyon biliyor musun?
<laughs> Yok, bilmiyorum.
Keşke bilseydin abi.
<laughs> Keşke bilseydim.
<laughs> Keşke bilseydim.
Keşke bilseydim. Irina ile birlikte bu maçın analizini yapardım.
Bir tane daha H dört. Biraz zorluyoruz konumu. G dört sürdü Irina.
Irina.
Şöyle tuhaf bir hamle yapasım var. Vezir A sekiz. Fikir A üç sürmek.
Çok temiz bir fikir. Yürü ya kulum. Tutamıyor da.
Vezir A üç ile Queen is at the piece.
Queen is not the piece. Bundan sonra vezir A yedi. Sür sür sür. Sür.
Sürelim canım bunu. Bunu süreceğiz tabii.
Çünkü fil B dört taktiğim var bir tane sürekli.
Aynen. Şu piyon istekte kalacak.
Şu piyon istekte kalacak.
Sanki kazanıyoruz gibi. Bir A iki sürelim.
Sür sür sür.
Hiçbir engel yok. Şimdi hemen almayalım. Çünkü B altıyı alıyor. Biraz, biraz hesaplayalım.
Al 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 al.
Vezir D sekiz. Hmm, biraz dikkatli oynamamız lazım.
Al.
Şöyle yapalım. Şimdi vezir D bir istiyoruz.
Oo. Vezir D bir.
Şimdi fil B dört alırız.
Fil B dört alınır. Ardından şahla tempo.
Şimdi aşağıdan sürekli şah yakalamaması lazım.
Yakalayamaz çünkü senin fil C beşin var.
Vezir B üç oynayalım.
Vezir B üç oyna.
Şöyle şuralara falan gireceğiz.
Aynı zamanda vezir B iki de var. Vezir B iki yap. Vezir B iki yap. Vezir B bir.
Vezir B bir.
Vezir B bir. Vezir B bir yap.
Evet, bu bitirir.
Bitti.
Bitmedi.
Bitmemiş. <laughs> Şah çek. Fil C beş. Fil C beş.
O işe yaramaz ki.
Yaramasa da tempo kazan.
Biraz düşünelim Uğur, çok süremiz var.
Aa, çok süremiz var.
Bence alalım ya.
Al al.
Beleş piyon alalım. Şey rahatlığında olalım. Değişince oyun sonuna girip kazanacağımız rahatlıkla. Vezire dört yapalım.
Aynen öyle. Irina kaybediyor. Çok temiz bir fil C beşte geldi.
Fil D dört yapalım şimdi.
Fil D dört yapalım. Çok.
Şah çekmemesine dikkat etmemiz lazım.
Çekemiyor. Nereden çekecek?
Aynen öyle.
Irina. Aa,
Vezir çıkabiliriz ama önce bir şah.
önce bir şey.
Şah çekerek vezir çıkacağız arkadaşlar.
Şah çekerek hatta bitti.
Şimdi bitti. Vezir F bir zorunu terk etti.
Irina.
Irina sevindik mi?
Ben çok üzüldüm. Irina gibi.
Ya.
E... <laughs>
Hemen de gitti ya. Hemen de gitti.
Aa, hemen de kaçtı gitti.
Yani yine de tebrik ediyoruz Irina'yı.
<laughs> Tebrik ediyoruz. Rus, yani şimdi küçük olduğu için <laughs> söylüyorum. Rus yavru kaçtı gitti. <laughs>
Ya.
Irina. Evet arkadaşlar.
Bu videoyu kapatalım. Bak benim cidden canım sıkıldı biraz Irina'yı yendiğim için.
Yok. Bu videoyu kapatmayacağım. Bu videoyu şöyle kapatacağım.
<laughs> Subscribe Irina, subscribe ya.
Subscribe. Subscribe. Caturanga T V'ye <laughs> abone olun arkadaşlar.
Sağda solda paylaşın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.